Herkese güneşli ve güzel bir havadan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle günlük güneşlik. Kızımla babası alışverişe gitti. Oğlumu da daha şimdi uyuttum. Böyle havamız gerçekten çok güzel. Biraz esiyor ama bu güneş beni gerçekten çok motive ediyor. Buraları bir toparlayacağım şimdi. Oğlumu yeni uyuttum. O yüzden toparlayamadım. Yeni indim yani aşağıya. Direkt de telefonu elime aldım. Ne yaptığımı size göstereyim diye bir vlog başlatayım dedim yani. Hatta birlikte hemen toplamaya bir başlayalım. Elimi falan temizledim ben arkadaşlar. Sabah temizliğimi yaptım. O yüzden temizlik derdim yok. Sadece buraları böyle ikide bir toparlamam gerekiyor. Bu yastıklarımızı da Türkiye'ye giderken kullanırız. O yüzden ayırdım. Ama çocuklar almış. Şöyle arkadaşlar, bir şey kalmadı zaten. Burada yastıkları alırım. Şu yastığı da buradan kaldırayım. Böyle odamız boşaldı. Bir tek o suyu da alacağım. Her yer zaten temiz. En son gene geçmem gerekir. Çünkü çocuklar yine tekrar dağıtır, batırır, bir şeyler döker illaki. Yapıyorlar yani. Böyle şimdilik arkadaşlar. Sonra yine çekerim. Hava çok güzeldi. Onun için öncelikle bir dışarıyı size göstermek istedim. Böyle havalarda gerçekten ben çok motive oluyorum. O yüzden sabah kalktım, temizliklerimi yaptım. Etrafı toparladım. Her yeri sildim, temizledim yani kısacası. Size ne yaptığımı göstermek istiyorum. Bu tatlımı önceden hazırlamıştım. O yüzden tatlım hazır. Bugün misafirim geliyor. Önce onu <laughs> söyleyeyim de. Şöyle tavuğumu haşladım. Bunları böyle diftim. Tavuklu yoğurtlu bir meze gibi bir şey oluyor ya, onu yapmayı düşünüyorum. Ama ayrı bir meze daha gördüm yine yoğurtlu. Onu da yapmak istiyor canım. Bilmiyorum hangisini yapsam, karar veremedim henüz. Eşim gelince bir ona soracağım. Şimdi şuraya geçeyim. Burada da yoğurt çorbam var. Bunun da sadece üzerine naneyi kavurup dökmek kaldı. Böyle arkadaşlar çorbam hazır. Ee, köfte hazırladım. İnegöl köfte yapıyorum bugün. Onu da dolabıma attım. Dinlensin biraz. Az sonra onunla da geçeceğim. Yanına pilav yapacağım ve fırına patates süreceğim yanında. Bir de aslında tahinli tatlı istiyordu canım. Ama eşim diyor ki üç dört tane, üç dört çeşit tatlı aldım. O yüzden yapma dedi. Bir de bu var zaten. Şimdi boşa gitmesin. Şöyle düşündüm. Tahini yaparım. Yine bunların üzerine gezdiririm. <laughs> Yani oradan öyle bir Tadını almış oluruz. Peynirli çöreklerim var. Onlardan ısıtacağım. Onlar hazır. Onları koyacağım. Dediğim gibi şimdi tek yapacağım şey köftemi yapacağım. Onu da zaten hazırladım. Sadece açacağım ve dizeceğim. Fırına atacağım. Olmazsa onları da bir bitireyim. Öyle çekeyim. Masamı hazırlayayım. Size de burayı böyle boş boş göstereyim.
Şöyle tavuk harcından koydum patatesime. Şimdi de karıştırıyorum. Birinci tepsim oldu zaten köfteler. Şimdi patateslerimi de atacağım direkt. Daha sonra da pilava geçerim. Şöyle bu şekilde bunu da atıyorum hemen. Öncelikle sizlere bir tekrardan merhaba demek istedim. Arkadaşlar hiç kamerayı kendime çekmemiştim. Çünkü ben masamı şöyle hazırladım. Sizlere zaten göstereceğim. Şimdi hazırladıklarımı da tekrar bir göstereyim. Masayı onlar geldiğinde yerleştireceğim. Çünkü iftar vaktine daha var. Bu arada herkese tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul etsin İnşallah. Ee, ne diyecektim başka? Dediğim gibi yemekleri onlar geldiğinde koyacağım masaya ki sıcak olsun. Diğer mezeyi, salatayı falan da hazırladım. Hatta size göstereyim şimdi. Şöyle pilavım tamam. Çorbamı zaten biliyorsunuz. Sadece gördüğünüz gibi yağladım. Nanesini koydum. Burada böreklerim var peynirli. Daha sonra altında köftelerim var ve şurada da patateslerim var. Bu şekilde bunları sıcak duruyor şimdi. Ee, buraya böreklerimi koyacağım. Buraya da pilavımı koyacağım. Bunu da gördüğünüz gibi biraz suyu böyle işte bekleyince böyle oluyor ama yapacak bir şey de yok yetişmesi için. Önceden yapıyorum. Sadece mısırını unutmuşum. Mısırı koyacağım şimdi. O kaldı. Şurada salatam var. Bu arada bardaklarımı da buraya hazırladım. Ben hep böyle yapıyorum. Misafir gelmeden önce hazırlıyorum her şeyimi ki hep beraber oturabilelim diye. Salatamı da bunun içerisine koyacağım. Burada tatlılarımız. En son yemek yedikten sonra da meyve tabağı hazırlayacağım. Zaten artık meyve tabağımı da biliyorsunuz aşağı yukarı aynı o şekilde bir tabak yapmayı düşünüyorum. Tatlımız da burada bu şekilde. Tekrar masamı da göstereyim. Mezemi falan koyarım şimdi. Çekebilirsem kuzenler geldiğinde de çekerim ama genelde utanıyorum, çekiniyorum böyle bir ayıp olacak diye, o yüzden çekmiyorum. Ee, şimdi bir de hurmaları koyacağım. Onları da yerleştireyim. Söyle yok anniş. Ağzını aç. Ha ha ha.
Ha ha ha.
Anne tut iki elimi tut. İki elimi şöyle tut. Tut babanın elini tut. Heh, tut.
Hı hı. Baba Özkan'ı kim tutacak?
Gel Özkan bana. Gel. Gel annem. Gel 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 gel. Nine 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 de. <laughs> Ne? Ne oldu? Ha, ha, sen mi istiyorsun? Ha? Şş, yapalım seninle. Şöyle bunu bir size hemen göstermek istedim arkadaşlar. Kuzenler geldi. Sadece şunun güzelliğini göstermek istedim. Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Dün size en son misafirlerimin masasını paylaşmıştım. Sanırım kapanış falan yapmadım. O yüzden bugün tekrar bir video başlatmak istedim. Nasılsınız? İyi misiniz? Dün onu da soramadım. Bizde her şey yolunda çok şükür. İki hafta kaldı İznimize, hazırlıklarımıza başladık. Üç haftadan indik artık. O yüzden de şöyle arkamı göstereyim. İzin alışverişini yaptık bugün, yani birazını yaptık. Daha birkaç eksiğimiz daha var. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Neler aldım, neler götürüyorum, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü önceki Sıla videolarımda da çok soranlar oldu, çok yazanlar oldu. Zaten bu videoları çok seviyorsunuz. Yani biz de seviyoruz. <laughs> O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen size neler aldıklarımı göstereyim. Arkadaşlar tekrar bir yerleştirdim ki size daha iyi anlatabileyim diye. Şunları yanımıza aldık. Şöyle göstereyim neler olduğunda. Bu sarımsaklı böyle e, ne diyeyim artık atıştırmalıklardan. Bu da domatesli zeytinli. Daha sonra şunu zaten çok seviyorum. Peynirli çubuklardan aldık. Şunlara da bayılıyoruz. O yüzden bunlardan aldık. Knopasımız var. Bunlar yanımıza dediğim gibi. Şöyle kızım için bir çilekli bir de kakaolu, yani çikolatalı içecekten aldık. Daha sonra kızım için şu var yanımıza. Bunlar ve şu pürelerden aldım. Hem kızım yiyor hem oğlum yiyor bu püreleri. İkisi de seviyor. O yüzden iki paket aldım. Çok olmasının bizim için bir zararı yok. Çünkü Türkiye'de de yiyorlar. O yüzden böyle arkadaşlar. Şimdi yanımız için aldıklarımız bunlar. Diğerlerine geçeyim hemen. Şöyle bunu <laughs> buraya koydum ama bunu da Türkiye'ye götüreceğim. Alakasız oldu burada ama bunu da Türkiye'ye götüreceğim. Yani neyse. Geçeyim, burada şampuanlardan aldım. Bunun bir şu ikisini kuzenime vereceğim.
Şunu da kendim için aldım şöyle. Çocukların güneş kremi elli faktörlük. Şu da çocukların şampuanı. Bunu da komşumuz istemişti, Vegeta. Onun için iki tane aldım. Yedek biri daha çıkarsa ona veririm diye. Evet arkadaşlar, bir de şu üç paket ıslak mendiller. Bunun sanırım iki paketini götürürüm, bir paketi kalır bilmiyorum. Ya da bir paketini götürürüm, iki paketi kalır. Öyle şimdilik burada dura koysun diye bunları da koydum, yerleştireceğim. Daha sonra bunlar, şu gördüklerinizin hepsi hediyelik. Buradan bir de şu enerji içecekleri sadece dışarıda kalacak. Bunlar da yanımıza gireceklerdi. Diğerleri de sadece hediyelik olanlar ve bizim için olanlar. Gördüğünüz gibi bu çikolatalar hep zaten gidiyor. Sadece nusknakalar kaldı. Ayrıca bir de kahvelerimiz kaldı. Gerisi bu şekilde. Ben size daha sonra zaten çektiğimiz gün, yani gittiğimiz gün tekrar çekeceğim. Ne aldım, ne götürüyorum yanıma diye. Şimdilik böyle bir ayrıntılı göstermek istedim. Şimdi bunları şöyle iki torba şeklinde ayıracağım arkadaşlar. Birisi yanımıza girecek olanlar, diğerleri de direkt gidecek olanlar. Öyle ayırıp da yerleştirmesi daha kolay oluyor. O yüzden şimdi bunları ben bir ayırayım. Evet, bunları da yerleştirdim arkadaşlar içerilerine. Bunları yanımıza alacağız. Dediğim gibi sadece bu buradan çıkacak. Şimdilik düzenli dursun diye onun içine koydum. Bunlar da hediyelik olanlar. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Bu karışık çikolata. Bu çikolataya biz cuma çikolatası diyoruz. Çünkü eşimle evlenmeden önce eşim bundan getirmişti. Bir kere izine geldiğinde, bizim evde de babaannemle beraber yaşıyoruz. Babaanneme işte el öpmeye falan gelenler oluyordu cuma günü. O yüzden bu çikolatanın adı cuma çikolatası olarak kaldı. Böyle bir gereksiz ayrıntı da vermek istedim. <laughs> Neyse. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuraya da ayırdıklarım var. Bunları da ayrı çantam var. Onun içerisine koyuyorum. Onları da oraya koyacağım. Şimdi bunları buradan kaldırıp önüne de bir çarşaf örteceğim. Saklayacağım yani kısacası. Çünkü kızım bunları görürse hiç iyi şeyler <laughs> olmaz. O yüzden bunları şimdi ben bir saklayayım. Evet arkadaşlar, şimdi elim böyle tutuyorum da şey adres gözükmesin diye. Şimdi yukarı geldik. E, paketlerim geldi. Onları sizlerle birlikte açmak istiyorum. Zaten izinden sonra çoğu yer değişecek. Yani öncesi sonrası videosu artık gelecek. Evde bir sürü şey değişiyor yani. Onları size izinden sonra göstereceğim. Ondan önce şimdi birlikte bu masayı beraber kuralım istedim. Eşim şimdi çocukların yanındayken ben hemen bunu bir kurup onlara bir göstermek istiyorum. Bakalım nasıl tepki verecek kızım falan. Onu merak ediyorum. Şimdi hemen hızlıca bir kurayım. Daha sonra birlikte bakalım.
Nasıl buldunuz masayı?
İyi.
Güzel mi? Hı hı. Yağmur sence nasıl? <laughs> Duruşa bak.
Beş.
Güzel mi masa Yağmur?
Ya.
Ya sandalyede?
Ya.
Ya.
Sehr gut.
Ba.
Mach mal so.
Ba.
Vaa, bakalım mı?
Mach mal so.
Bekle biz yakından bakalım bir. Hani bakalım. Ha, evet, Efe'ninki de çok
Hadi bak.
Mach mal.
güzel.
Hadi bak.
Ja, mach Yağmur.
Evet, Ayşe'nin de çok güzel.
Yağmur, mach mal so. Yağmur.
Efendim yenge.
Zu Mama.
Auch mein Auge.
Zu Mama.
Du willst auch?
Wir haben keinen Platz.
Okay.
Hier.
Masayı kurduk arkadaşlar bu şekilde. Şimdi çocuklar da oynuyorlar. Onlar biraz oynasın, zaman geçirsin burada. Sonra yine aşağıya ineriz. Buradayız şimdilik böyle.
Also komm.
Masamızda şöyle bir göstereyim. En son yine çocuklardan sonra size detaylı çekerim.
Eins, zwei, drei.
Evet yengeciğim. Al yengeciğim. Fındık kurdu.
Au. Hallo, der ist zu Besuch gekommen.
Das, ja,
Efe, nein! Machst du es auch bei Besuchen?
Ich auch nicht.
Hoi.
Yeah.
Haydi.
Aber meine. Ich auch ein Efe, machst du es auch?
Hepimiz.
Ich bin nicht.
Ama Özkan da yapar o zaman ondan. Özkan sandalye yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Ne oldu? Gel. Gel. Ich kann.
Şu şekilde arkadaşlar şimdilik buraya böyle koydum. Ama daha sonrasında bu halı zaten geçici halı. Küçük halımı getirip onu koyacağım buraya. Bu masa da buradan kalkacak. Daha sonra bu yeni aldığım masayı buraya yerleştireceğim.
Ich gehe auch kaputt.
Okey yengecim. O yüzden şimdilik bu şekilde kalsın. İzinden sonra hepsini düzenli bir şekilde yapacağım. Belki bu masayı izinden gitmeden önce hallederim. Şimdi öncelikle yerleri bir süpüreceğim. Gördüğünüz gibi köpükler her yere dağıldı. Şimdi o yüzden aşağıya bir gideyim. Daha sonra görüşmek üzere. Ben yukarılara süpürdüm arkadaşlar. Fazla çekemedim çünkü oğlum da yukarıya gelmeye çalışıyordu. O yüzden hemen süpürdüm. Şimdi aşağıya indim tekrar. Ee, çocuklarla biraz oynayacağım. Daha sonra yemek falan yediririm. Sonra uyku saati geliyor zaten. O yüzden de bugün fazla bir şey çekmeyeceğim. Günlük de bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.